Merhabalar sevgili dostlar. Şu yola bakın. Orman yolu diye bir algı var değil mi? Dünyada da var bu. Orman yolu. Bir de dünyanın kaçtığı otoban kenarında ev almama durumu var. Ama ülkemizde, cennet ülkemizde otoban kenarında ev almak çok iyi bir yatırım olarak tanıtılıyor.
Tekrarla.
<laughs> Reklam ediliyor.
Üzgünüm, bu konuda size şu an yardımcı olamam.
Susabilirsin. Tamam. Yapay zeka hayatımızın her aşamasına gerçekten giriyor ve e, şeyi düşünüyorum. doksan iki yılında bir sıfır Şahin almıştık. E, Broadway miydi neyse. E, klima yoktu. Şahin'di herhalde o. Sonra klimalı Broadway aldık. Evet. Buradan Edremit Kaz Dağları'na yazın klimasız arabada beş kişi gidiyorduk. Şimdi ise çok daha değişik hadiseler var. Evet. Gene evler üzerinde bir on beş milyonun üzerinde diyeyim bir sıkıntı var. Tabii genç emlakçılar huysuzlanıyor. Satış olmuyor. Kiralıkta da kiracı ve ev sahibi kaprisi bitmek bilmiyor. Yani her zaman söylüyorum videolarımda, satış aşaması kiralık aşamasından daha kolay geçmeye başladı. Yani kiralama süreci insanı boğuyor. Ee, fakat şikayet etmekle yollar aşılmaz. Çözüm üreterek aşılabilir. O zaman Ekrem Bey, yeni normaldeki görüşlerinizi alabilir miyim? Zekeriyaköy bölgesi ve genel olarak. Hay hay. Öncelikle ev sahiplerine düşen işler var. Ev sahibi yaşadığı toplumu, sosyoekonomiyi takip edecek. Ezbere hareketlerden kaçınacağız. Sarı sayfalardaki bir ilan hayatımızın tüm sürecini belirleyemez. Orada bir parametre var ama bu parametre doğru mu? Örneğin demin bahsettiğim yapay zeka ne diyor? Bölgende son üç ayda nasıl bir satış performansı izlenmiş ve en son satılan ev işlem kaça bitmiş? Senin sarı sayfada gördüğün etiket birçok şey olabilir. Orada kavgalı bir boşanmanın, e, çekişmeli bir boşanmanın yüksek fiyatı olabilir. Emlakçı rekabetinden e, normalde satılık olmayan ve sadece tahtada ilanda gözükeyim olabilir. Bu çok oluyor köy sitesinde. Köy sitesinin sıra ev satışı niye tıkalı? Niye satılamıyor? Emlakçılar tıkamış. Satılık olmayan evleri yüksek fiyattan ilan çıkarak tıkamışlar. Değerli ev sahipleri, hayatım boyunca ben de bir yatırımcıyım. Benim de sadece bu bölgede belli sayıda bir yatırımım var.
Hayatım boyunca satma kararı olduğum evi üçe beşe bakmadan sattım. Alma kararı olduğum evi, dükkanı da gittim aldım. E, dolayısıyla bir ev satılık mı değil mi? Şimdi yeni bir e, tür, yeni bir profil türedi. İşte her ay zam yapalım, her ay düzenli artıralım, benim evim ötekinden daha iyi. bir artı bire batı yakası on altı milyon yazıyor. Demek ki benim de evim on altı milyon. Yahu kardeşim, batı yakası <laughs> on sekiz ay yarısını ver diyor, yarısını şöyle öde diyor, hiç faiz vermeden öde diyor. Yani Excel tabloya yatırırsan o on altı ise sen on ikisin, on üçsün. Hayır, bunlar da iyimser konuşmalarım. Zekeriyaköy'den bahsediyorum. Fakat şurada haklısın. İstanbul'da diğer projelerde on altının altında yeni projelerde ev var mı? Vallahi billahi yok. Şimdi enteresan bir süreçteyiz. Ben bir sosyologum, ben bir emlakçıyım, ben bir tarihçiyim. Şöyle, biz bu adamlara, bu müşterilere zaten evleri aynı kişiler alıyor. Dikkat edin. Gidiyor, dolaşıyor oradan buradan üç aşağı beş yukarı aynı arkadaşlar. Onlar arkadaşlarımın arkadaşları. Bir ağ üzerindeyiz. Bu deniz biter. Yani kara gözükür ve yüzme alanı daralır. Dolayısıyla yeni müşteriye yer açmak için doğru fiyatla ilana çıkan evini satar arkadaşlar. Bunun başka bir yolu yok. Evim niye satılmıyor? Evin değerinin, ederinin üzerinde fiyat istediğin için satılmıyor. Beni ara, sana doğruları anlatayım. Selamlar.